Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Bu videomuzda size elimde bir tane A beş iki bin on altı var. Ee, onun yenileme sürecini göstereceğim. Yani bu cihazı bu şekilde aldım Letgo'dan. Bu sefer bit pazarından almadım. Cihaz açılıp kapanıyor. Yani şu şekilde göstereyim eğer komple bitmemişse. Bakın arkadaşlar, açılacak kapanacak, açılacak kapanacak. Batarya da şişmiş. Arka kapağımız da kırılmış durumda. Şimdi e, bunun sorunu şu arkadaşlar, batarya. Bataryayı değişeceğiz. Bir de ek olarak arka kapağı değişmemiz lazım, cihazın düzgün bir şekilde gelmesi için. Açılsın şimdi ben e, arka kapağı değişeyim. Daha doğrusu ilk önce bataryayı değişeyim. Sonra da arka kapağımızı takalım. Bu cihazı bu şekilde aldım arkadaşlar Letgo'dan. elli T L'ye aldım. Çünkü camında da ufak bir kırık var. Ee, şimdi bataryasını ve arka kapağını taktıktan sonra ortalama değeri beş yüz lira civarı falan olur. Gayet iyi bir iş olur yani. Şu an arkadaşlar mesela kapandı. Şarjı yüzde yetmiş sekiz yazıyordu. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi sökmeye başlayalım arkadaşlar. Cımbız yardımıyla başlıyoruz. Ben şimdi buraları sökerken videoyu hızlandırayım. Çünkü bunlar sıkıcı işlemler. Kapağı söktükten sonra bakarız. Şu an söktüm arkadaşlar kapağı. Kapak aşırı derecede kırıktı. Onun için beni biraz uğraştırdı. Yani tek parça olsa hemen kenarlardan ısıtıp söküyoruz. Ama her tarafı kırık olduğu için dediğim gibi uğraştırdı. Şimdi şöyle biraz üstündeki kırıkları temizleyelim. Şimdi bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Eğer batarya şuradan direkt çıkarsa çok iyi olacak. Ama çıkmıyor ne yazık ki. Çünkü burada şey var. Sökmemiz lazım. Şimdi sökelim arkadaşlar cihazı. Yine burayı da hızlandırırım. Çünkü vidalar sökmeyi izlemenizin bir anlamı yok. Vidalarımızı söktük arkadaşlar. Bataryanın burasından kaldırarak kasamızı da söküyoruz. Kasamızı söktük arkadaşlar şu şekilde.
Evet. Bu batarya oradan gelmedi arkadaşlar. Çünkü şurada tırnakları var, tuttu. Mecbur böyle çıkartacağız. Şimdi. Evet. Batarya gördüğünüz gibi aşırı derecede şişmiş. Şimdi yeni almış olduğumuz orijinal bataryamızı çıkartıyoruz. Ve takıyoruz. Yapıştırma sürmeyeceğim arkadaşlar. Kendi üstündeki yapışkan şu an gayet iyi durumda. Şu an bataryamız tamam. Bazıları yazıyor yok bataryanın altına yapışkan sürmüyorsun şöyle böyle. Kendi orijinal yapışkanı sağlamsa sürmüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düşme falan yok o kadar sallamama rağmen. Çünkü kendi orijinal yapışkanı şu an hala aktif bir şekilde yapıştırdı bataryayı yani. Şimdi bir test edelim. Kasamızı takıp bir bakalım arkadaşlar. Kasamızı yerleştiriyoruz yerine. Görmüş olduğunuz gibi şu an cihaz şarj oluyor arkadaşlar. Bataryamızı taktık. Şimdi arka kapağımızı da taktıktan sonra cihazımız hazır demektir. Şimdi arka kapağımızı takma işlemine geçebiliriz. Şu vidalarımızı takalım. Arka kapak çok kırık olduğu için böyle darmadağın oldu arkadaşlar. Ben vidaları şöyle kenarlara koymuştum. Takmaya başlayalım. Şimdi tüm vidalarımızı taktık arkadaşlar. Cihaz açıldı. Ee, şimdi de sırada arka kapağı takma işlemimiz var. Bu işlemden önce şeyleri biraz temizleyeceğiz, bu eski kalıntıları. Sonra kapağımızı takacağız.
Şimdi son işlemimiz olan telefonumuzun arka kapağını yapıştırma işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Telefonumuzun kapağını yapıştırdıktan sonra telefonumuz hazır olmuş olacak. Bu video bu şekildeydi arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.